Merhaba arkadaşlar. Bugün artık bağımızın budama zamanı geldi. Bağ budamasına başlayacağız. Bunu videomu sizlerle paylaşmak istiyorum. Herkese iyi seyirler. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu veyahut da olumsuz yorumları açığız her zaman ve bunları değerlendirmeye alıyoruz. Şimdiden bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Asma budamada dikkat edilecek en önemli hususlardan bir tanesi om-, omca sayısı. Yani mesela bu asmamız genç bir asma. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Bu tarafta da dört tane omca, dört tane omcası var görüldüğü gibi. Bu tarafta da dört tane omcası var. bir, iki, üç, dört. Bunun için yeterli bu. Ee, bazen altıya yediye kadar da çıkabilir. Şimdi bunun budamasını, e, paylaşacağım sizlerle. Nasıl budandığını göstereceğim. Bilindiği gibi üzüm yeni çıkan filislerde oluyor. Eski kart filislerde kesinlikle üzüm vermez asmamız. O yüzden mümkün olduğu kadar genceleyeceğiz. Zayıf dalları alacağız. Ve yeni sürgün için göz bırakacağız. Mesela şuradan buradan başlayalım. Zayıf dalları alıyoruz. Bir, bir iki tane sürgün bırakıp kesiyoruz. Burada kuru bir dalımız var. Onu alıyoruz. Bir ikinci sürgün üzerinden kesiyoruz. Mümkün olduğu kadar kuvvetli dal bırakalım. Bir, bir, iki göz bırakıp bunu da alıyoruz. Bir diğer hususta omcaların çok yüksek olmaması gerekiyor. O yüzden bunu buradan alacağız. Diğer sürgüne bırakıyoruz. bir, iki. İkinci mumdan buna kesiyoruz. Bunu da alıyoruz buradan. Bunda da görüldüğü gibi bir, iki tane yeterli. Yere göre değişiyor. üç tane verilebilir. üç tane verilirse üzümün kalitesi düşebilir. dört tane de verilebilir. Üzümün kaliteli olması için mümkün olduğu kadar göz sayısını az bırakmakta fayda var. Diğer dala geçelim. Evet. Buradan gövdeden başlayalım. Gene bir iki tane sürgün bırakıyoruz. Ve kesiyoruz. Bir tane de buradan çıkacak. üç tane olacak. Bu dal için yeterli. Aynı şekilde zayıflığını alıyoruz. Bir iki tane bırakıp kesiyoruz.
Burada da omcayı gençleştirmemiz gerekiyor. bir, iki. Bunu alalım. Omcayı fazla büyütmeyelim. bir, ikiden de kestiğimiz zaman işlem tamamdır. Görüldüğü, görüldüğü üzere budamamız bitti. İlerleyen senelerde dipten sürgün verirse bu omcayı kaldıracağız buradan. Bunları da küçülteceğiz. Böyle yıldan yıla yenileme yapmış olacağız. Evet, bu da büyük, daha gelişmiş bir asmamız. Bunu da budayalım. En uçtan başlayalım. Evet. Mümkün olduğu kadar omcamızı kısaltalım. Şuradan bir iki. bir iki, evet. Alttan giden istemiyoruz. Onu alıyoruz. Bunu da buradan alalım. Arkadakini de alalım. Dibinden. bir iki şöyle bırakalım. Bir de dipte var, üç olacak. Bunu alabiliriz de bırakabiliriz de. Bize kalmış bir şey. Bunları aradan alalım. Fazla kuvvet gitmesin. Bu zayıf olan, zayıf olanı alıyoruz. Güçlüyü bırakıyoruz. Şimdi burada fazla var. Aşırı derecede var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunları düşürmemiz gerekiyor. Bunu alalım buradan. Yaklaşık on on beş santim olması gerekiyor ara mesafenin. Bunu alalım. İki göz bırakıyoruz. Bunu şöyle. Bunu aldık. İki göz bıraktık. Görüldüğü gibi bunu alıyoruz. Omcayı da gençleştiriyoruz. İki göz burada bırakıyoruz. Buradaki dalımızı alıyoruz. Buradan ortadan çıkanı da alalım ki ağaç biraz rahatlasın. Bunu da almak istiyorum buradan. Çok sık oldu çünkü. Kaç tane omcamız kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, yeterli. Ara mesafeler on on beş santim civarında olması gerekiyor. Diğer dalımıza geçelim.
Diğer dalımızda bir, iki, üç, dört omcamız var. Yeterli. Şunları zayıf olanları alıyoruz. Dibinden almamız gerekiyor ki bir daha sürgün vermesin. bir iki göz bırakıyoruz, alıyoruz. Evet. İki göz bırakıyoruz, alıyoruz. Alta giden sürgünü alalım. Üste yönünden bir iki tane bırakıyoruz. Gene alttakini alıyoruz. Kenardaki zayıfı alıyoruz. Bir iki tane bırakıp sürgün bırakıp kesiyoruz. Ne kadar az sürgün olursa bırakırsak, yani ne kadar az göz bırakırsak üzüm kalitemiz o kadar artacak. Yani görüldüğü gibi arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gözlü on oncalı bir asmamız meydana geldi. İkişer göz, iki, ikişer göz bıraktık. bir, iki, üç de olabilir. Bu dört de bırakılabilir. İnisiyatifinize kalmış bir şey ama ne kadar az göz bırakılırsa daha verim, rekolte artar. Kalite artar. Büyüklüğü artar şeyin. Hastalıklarla daha kolay mücadele edilir. Zamanla bu altlardan yeni sürgünler çıkacak. Onları yolacağız. Bu iki sürgüne bırakacağız. Bu şekilde seyreltme de yapmış olacağız. E, sezona hazırlıklarımızı bitiriyoruz. Hayırlı sezonlar herkese. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Alttaki e, naylonu alıp bu şekilde.